Herkese merhaba arkadaşlar, Anka Gamers kanalına hoş geldiniz. FIFA 22'de güncelleme yapıyoruz arkadaşlar. Bildiğiniz üzere kadro güncellemesi gelmiyor. Bunun içinde yapılmış, ben aralarından eledim. En sağlıklısı, en iyi, en güncel kadronun olduğu yamayı sizler için sunuyorum arkadaşlar. Bu yamayı ben yapmadım, arkadaşlar yaptı. Oradan alıp sizlere paylaşıyorum. Açıklama kısmında verilen linke tıkladığınızda açılan sayfa TurboBit sayfası olacak arkadaşlar. Buradan dosya indirmekte zorlanan arkadaşlar için tarif ediyorum. Bu tarifi de bu videonun içine sıkıştırmış olalım. Arkadaşlar açtığınız dosya boyutu şu gözüken, içinde bonus biraz yüksek olsun diye wallpaper'lar var. Bilginiz olsun. Sonra açınca gerçek boyutunun bu olmadığını göreceksiniz normalde. Normal hızda indiriyoruz. Üyeliğiniz yok ise normal hız diyelim, zaten kısa sürede inecek. Bu sayfa açıldığında arkadaşlar virüs programlarınız varsa uyarılar verecektir zaten. Yalnız onları kaleye almayın. Ben robot değilim diyorsunuz. Sonrasında indir diyorsunuz. Bir dakikalık bir sayım yapacak arkadaşlar. Bunu bekliyorsunuz. Fazla sağa sola gitmeden bu sayfada kalın. Biraz bekleyin. Sonrasında indirme linki çıkıyor. Başka yerlere basmaya, reklamlara basmaya gerek yok arkadaşlar. Burada sadece bu sürenin dolmasını bekliyorsunuz. Dolduktan sonra linkimiz çıkacak. 35 saniyemiz kaldı. Biraz daha bekleyelim, sabredelim. Linkimiz çıktıktan sonra da indirmeye başlayacağız. Çok az kaldı arkadaşlar.
Artık dosyayı indirebiliriz arkadaşlar. Şuraya basıyorsunuz. Eğer benim gibi program kullanıyorsanız bu uyarı verecektir. Yoksa zaten direkt başlayacaktır. Yöntemi işte ineceği yeri belirleyip indirmeye başlat dedikten sonra zaten dosya iniyor arkadaşlar. İndirilmiş dosyanın içine girelim. RAR'dan çıkartıyorsunuz zaten. İçine girelim. Açtığınız arkadaşlar böyle bir ekran sizi karşılıyor olacak. Bizim işimiz şuradaki dosyayla arkadaşlar. Bunu kopyala yapıştır yöntemiyle çok basitçe yapıştıracağız. Onun yolunu da hemen gösteriyorum size arkadaşlar. Arkadaşlar burada ben direkt girdim. Bilgisayarınızın içinde belgeler var arkadaşlar. Belgeleri nereden bulursunuz bilmiyorum. Genelde bilgisayarın içine girdiğinizde vardır. Bazen C'ye girersiniz, orada vardır. Belgelere giriyorsunuz. Belgelerde FIFA 22'yi bulup Settings klasörünü açtıktan sonra buraya sağ tıklayıp yapıştır diyorsunuz arkadaşlar. Ben yapıştırdığım için burada dosyamız var. Buraya yapıştırma işlemiyle işlemin birçoğu tamamlanmış oluyor. Sonra oyunun içine girip ufak bir hamleyle bunu aktifleştireceğiz arkadaşlar. Şimdi onu da göstereceğim size. Buraya kadar bunu yaptıktan sonra artık geri kalan işlem oyunun içinde. Şimdi oyuna girelim. Evet, oyunumuz açılmaya başlıyor arkadaşlar. Hemen hızlıca geçelim buraları. Evet, hadi. Oyunumuz açıldıktan sonra özelleştir kısmından profile geliyorsunuz arkadaşlar. Profilde kadroları yükle kısmı var. Buraya tıklayıp buradaki dosyayı yüklediğiniz anda, ben yaptım. Oradaki dosyayı yüklediğiniz anda kadronuz artık güncel olmuş oluyor arkadaşlar. Şuradan hızlıca takım kadrolarına şöyle girip göstermek istiyorum. Görüyorsunuz farklı kadrolar. Ben oyunu kaydetmeden çıktım. Benimki silinmiş. Ben tekrar yapacağım. Kadroları yükle diyoruz. İyi de olmuş. Eski kadroları görmüş oldunuz. Direkt Galatasaray'a girdim zaten. Sonrasında yanlış çıktık. Takım kadrolarına Galatasaray'a girdiğimiz anda görüyorsunuz Mertensler, Seferovic'ler hepsi gelmiş oluyor.
Arkadaş çok güzel ayarlamış. Marka yok, yerine Bardakçı var görüyorsunuz. Dubois var. Oliveira. Galatasaray kadrosu biz genelde Galatasaray'la oynadığımız için tamam olmuş oluyor. Benim merak ettiğim acaba farklı ligleri de yapmış mı? İspanya'da mesela Barcelona'da var mı şey? Barcelona'yı yapmamış mesela. Kim var mesela? Manchester City var. İngiltere'de. Manchester City nerede? Foden, Mahrez. Genelde herhalde Türk ligleri var burada. Yabancı liglerdeki durum güncel değil anlaşılan. Ha, yo, Haaland gelmiş buraya. Oyun almamış sadece burada. Şeye bakalım, İspanya'da Barcelona'da şeyi aldılar mı? Lewandowski. Aa, Lewandowski de gelmiş. Oyunun içinde değil. O zaman şeyler yapılmış. Bayern Münih var mıydı? Almanya Ligi yoktu herhalde. Var mıydı? Almanya, Avusturya. Almanya varmış. Bayern Münih. Moting. Şöyle bir bakalım. Bayern Münih'te de Gnabry, Nane gelmiş. Mane pardon, Nane diyorum. Mane gelmiş burada da. Yani güncel şeyler ayarlanmış arkadaşlar. Ama bir tek kadroya almamış. Onu da siz artık kendiniz seçtiğiniz takıma göre alırsınız. Pogba var. Pogba da İtalya'da bir takıma mı gitmişti? Inter'e mi gitmişti acaba? Inter'e bir bakalım. İtalya'da. Juventus'a gitti galiba Pogba. Pogba'nın da yeri değişti. Juventus nerede? Şu mu acaba? Şimdi ismi de yazmıyor. Latium. Milan var, Napoli. Şu herhalde. Pogba evet burada arkadaşlar. Bu da Juventus demek. Vlahovic. Juventus'a gelmiş.
Di Maria, Pogba, Arthur. Evet, bu da yapılmış. Anlaşılan diğer takımların kadroları da güncellenmiş. Anlaşıldı herhalde. Tekrar göstermek gerekirse özelleştir. Profile geliyorsunuz. Kadroları yükle diyorsunuz arkadaşlar. Buna tıkladığınız anda kadrolar güncellenmiş oluyor. Bu şekilde yeni kadrolarla şöyle bir de maça da gireyim aslında. <clears throat> Maça da girelim. Kadrolar. Şimdi tamam dedik ama bakın gördüğünüz üzere Oliveira'yı gördük. Seferovic, Gomis yedeklerde. Oyunun açıldığını da gösterelim size arkadaşlar. Şuraları geçelim. Oyuncu kadroları gelsin.
Well, the Bosphorus is very much part of the story here in Istanbul, and we're on the European side of it at the home of Galatasaray.
Evet, gördüğünüz üzere kadrolar çıkıyor.
I'm Derek Ray on the commentary gantry and delighted to be joined as always by Stuart Robson.
Muslera'yı benzetemiyorlar ya. Ama Seferovic çok benziyor.
And what we have coming up for you is live action from the Turkish Superliga.
Mertens saçları sarı değil bir tek.
It's Galatasaray, and they take on Fenerbahce.
O da benziyor. Nelson o.
Thanks, Derek. Well, both managers will be reminding their players of starting the game quickly, pinning the opposition back, playing the ball forward and regaining possession as quickly as possible.
Van Aanholt o da çok benziyor. Kısa boylumuz var. Mertens de çok kısa.
Hopefully, we get a really good game here.
Torreira. Bu da Fener'in kadrosu. Bu da güncel. Pedro'ya kadar herkes var burada da.
Well, here's how it looks for Galatasaray.
Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Geçelim. Maçı açıyoruz. Seferovic burada.
And now they get the ball rolling.
Hiçbir sıkıntı olmadan oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. Evet, artık oyunun keyfine varalım. Bir tane de gol atsak aslında
So following the deflection, a corner kick coming up here.
olmadı. Korner. Kornerden belki atarız. Vur onu be. Verson vuramadı.
He succeeds in clearing it.
Uzaklardan bir şut kaleciye geldi.
Well, in the grand scheme of things, pretty straightforward for the keeper.
Burada videoyu sonlandıralım. Videomuz fazla uzun olmasın. Evet, gördüğünüz üzere arkadaşlar açıklama kısmına eklediğim dosyayı indirerek geri kalan işlemleri yapıyorsunuz.
Well, if we're talking about potential match winners, we have to mention Dries Mertens.
Videoda bahsettiğim artık güncel kadronuz vardır. Emeğe saygı, beğene çökelim, abone
Stuart, what kind of display do you think we'll see from him today?
Well, he's such a natural finisher.
olalım. Çeşitli yerlerde de paylaşım yaparsak videoyu birçok arkadaşımıza ulaşmış oluruz.
He has everything a good goal scorer needs: composure, technique and awareness. He will certainly need to be tightly marked today.
Kanalımıza abone olup videoları beğenmeyi unutmayın diyoruz.
And that's easy peasy for the keeper.
Şimdilik hoşçakalın.
Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better.